Evet. Red Outpost oynuyoruz. İpek Hanım anlatıyor.
Evet. Anlatacağım. Ama neredeyiz, kimiz? Ondan sen <laughs> bahset istersen.
Neredeyiz, kimiz? Şimdi şöyle bir mekan var. Tamam mı? Ee, Sovyetler bizi bir e, işte bunlar kaç elli sene önce falan bir ayamaya gidiyorlar. Ondan sonra Space Race, bu uzay şeyi devam ediyor. Krasnaya Zarya diye bir uzay gemisi e, yaşanılabilir bilinmeyen bir gezegene düşüyor. E, burada komünist <laughs> Rusya'yı tekrar e, şey yapıyoruz, e, canlandırıyoruz.
Bir yaşam <laughs> buluyoruz.
Yani ve herkes iyi olsun, herkes çalışsın, herkesin eşit olduğu bir dünya yapmaya çalışıyoruz.
Evet. Burada belli altı tane adam işçimiz var.
Ya altı tane farklı işçi var. Ne, ne İşçilerin tipleri.
Şurada işçilerin tipleri de var. Bu işçiler kişilere özel değil, yani benim senin değil. Her birimiz bu altısını oynatıyor olacağız. Madencimiz var siyah. Beyaz olan e, şey çoban. Sarı olan çiftçi. Mavi olan balıkçı. Gri olan bürokrat. E, bu da komiser. Yani komiserin tipi pek olmamış diye bir baktım. <laughs> Bu komiser niye bağırıyor?
Ya komiser duyuru yapıyor işte.
Şey,
Gel, gel diyor.
Rusya'da, eski Rusya'da bakan da demekmiş. Belki onu kastetmişlerdir ama tipi bakana da <laughs> benzemiyor.
Wow, o kadar Rus şeyimiz yok. Rus nedir onu?
Evet.
Kültürü mü diyeyim?
Kültürümüz yok. Şimdi mekanların üstünden geçelim ya da mekanlardan geçmeden önce ne yapıyoruz bir turnda?
Mekanlar.
Bak şuraya gel.
Ne yapıyoruz?
Şuraya gel.
Geleyim.
İki e, gün sürecek bu oyun. Bunu böyle vıjt bir kere yapacağız. Bir daha yapacağız. Bitecek. Bir günde sabah, e, sabahtan öğlene kadar olan çalışma vakti.
Me mesai.
Yemek yiyeceğiz. Sonra öğleden akşama kadar olan mesaimizi yapacağız.
Öğlen yemeği.
Sonra uyuyacağız, dinleneceğiz. Sonra bunu bir daha yapacağız ve bitecek. İki gün sürecek oyun.
Hmm.
E, topladığımız resource'lar ortak. Burada depo var. Hepsini buraya koyuyor olacağız.
Resource'lar da bunlar. İşte ne var?
Evet.
Pamuk mu bu?
Pamuk, buğday, e, balık var.
Pamuk.
Bir de kömür var.
Pamuk, balık, işte kömür, buğday.
Madenin çıkardığı.
Evet.
Aynen. Şimdi mekanların üzerinden geçelim. Ya da evet öyle yapalım. Bu işçileri hepimiz oynatabiliyor olacağız.
Mekanlar üzerinde.
Ve sabah ilk fazla bir tane götüreceğiz. Yani şurada ayırdığım gibi aslında. Herkes birer tane aksiyon yapacak.
Ama bu her aksiyonda farklı aksiyon şeylerin var. Disklerin var. Her bir fazda.
Yani
Yani sabahta birer tane oynatacağız ikimiz.
evet ya, bunun şeyini buraya yazmamış olmaları benim canımı sıktı biraz. Onu hatırlaması ayrı bir şey yani.
Ve bunu anlamak da zor. Bayağı rulebook da çok açık değildi ama e, kasaraktan anladık.
<laughs> Gerçek bir komünist olduğunu kanıtladım.
Şimdi sabah <laughs> sabah bir birer işçi koyuyoruz sadece. Ee, şu ilk çalışma fazında üç ben üç sen işçi oynatıyoruz. Daha sonra öğlen vaktinde birer işçi oynatıyoruz. Ee, sonra tekrar üçer işçi oynatıyoruz. Sonra tekrar bir işçi oynatıyoruz.
Sonra round bitiyor.
Sonra round bitiyor. Yani bu önümüzdeki bütün diskleri e, kullanıyor olacağız bir gün içinde.
Oh yeah.
Şimdi bir işçiyi oynatmak nasıl oluyor? Oynatınca neler oluyor ona bakalım.
He.
Mesela ben diyelim ki bu e, kırmızı ablamızı, <laughs> kırmızı abla koyuyorum bir yere gönderiyorum.
Kırmızı abla.
Burada gidilen yerlere göre ya şey oluyor, modları iyileşiyor ya da modları düşüyor. Böyle seviniyorlar, üzülüyorlar vesaire.
Ya amaç da şey yani, onu bir belirtmek lazım. Ee, oyunda her gittiğin e, aksiyon diskini işte hangisini oynattıysan buraya bir disk koyuyorsun. Burada bir araya majority olayları var.
Hı hı. Evet.
Şu her işçinin de şeyi var. Bir modu var. <laughs>
Ben mesela bunu oynattım. Gittiğim yerde bunun modu düşüyorsa düşürüyorum. Ya da işte sevmediği, sevdiği bir aksiyon yapıyorsam modu yükseliyor, arttırıyorum. Ona göre burada fazlalık olan kişi, yani şöyle bittiyse ben turn sonunda e, buna iki puan götürüyorum örneğin.
En çok kim mutlu etmiş? Ya amaç zaten insanların mutluluğu yani.
Evet. E, eğer eşitlikte dur <laughs> eşitlik durumundaysa şey oluyor.
Bizim şu anda yaptığımız gibi. <laughs>
Eşit, e, ikisi de alıyor onu ya da ikisi de kaybediyor eksi ise.
İkisi de alıyor.
E, eşitlik durumundaysa.
Ya.
Eşit olamadı.
Evet.
<laughs> Şöyle.
Bu işçiler de şöyle ayakta şu an.
Evet, işçileri bir yere götürdüğünde oranın aksiyonunu yap- yapıyorsun. Mesela ben böyle götürdüm, yine yatırdım. Bir daha buraya ne başkası gidebiliyor ne de bu adamı başka bir yere yollayabiliyorsun.
O klasik worker placement zaten.
Bu kullanıldı.
Bir yere gidilen bir yere hani gidilmiyor gibi.
Yani kapıyor evet ama bunu da bir daha alamıyorsun. Bir de şurada mesela şeylerin üstünden geçeceğim tek tek de. Ee, örneğin burada diyor ki mesela sarı, sarı kim? Çiftçi. Çiftçi çalışmaya gidince üzülmüyor. Çünkü onun işi o. Ama mesela gidip balıkçıyı git götürürsen tarlaya üzülüyor.
Ya, işini yapsın.
O balık tutmak istiyor.
Bak mesela balıkçı da aynı mantık.
O yüzden ha, balıkçıyı balığa üzülmüyor.
Balık balığa, balıkçı balığa gidince üzülmüyor.
Hem de daha bol bol balık tutuyor. Diğerleri gidince üzülüyor. Yani balıkçı haricinde gidersen bir üzülüyor demek bu işaret.
Hı.
Ya da şuraya gel. Bu kim? Beyaz. Bu çoban.
Çoban.
Çoban haricinde birini otlatmaya gönderirsen <laughs> üzülüyorlar yani bu kadar basit.
Yani herkes herkesin kendi işini yaptığı çok güzel bir dünya.
Evet, bir de bazı şu tokenler var. Bunlar mesela gündüz gidilemeyecek lokasyonları gösteriyor. Burada işte bar var. Gündüz ne işin var birhanede <laughs> gibi.
Ha, sadece akşam gidilebiliyor oraya.
Evet, bir de e, uzay çalışmaları yapmaya da sabahın köründe gidemiyorsun. <laughs> Ama neden anlamadım.
Hı.
Yok, roket işte.
Ee, gece gidemediğin yerler var. Onları da gece fazına gelince bunları kırmızı tarafına çevireceğiz. Gece olunca e, işte tarlaya gidemiyoruz. Otlatmaya, hayvan otlatmaya gidemiyoruz. Bir de balık tutmaya gidemiyoruz.
Balığa da gidelim. Gece gece balık tutulmaz diyorsun.
Bunlar ilerleyen safhada rastgele de olabiliyor. Bu ilk oyun için önerilen şeyler. Önerilen setup bu. Şimdi tek tek o first player token.
Şurada bir roket var. First player token.
Evet, her bir fazın sonunda onu değişiyor olacağız.
Al o zaman sana vereyim bunu.
Şurada. Şimdi şeyi anlatıyorum. Lokasyonlara gidince ne yapılıyor onu anlatayım tek tek en baştan.
Ne yapılıyor? Şimdi ama oyun şurada başlıyor. Herkes barakada mı bu?
Herkes, evet, burası baraka, insanların yaşadığı alan. Burada uyuyorlar. Buradan uyanıp işe gidecekler. Burada belirli mekanlar var.
Hı.
Worker placement zaten. Şu direkt bu en baştan başlayayım istersen.
Hı.
Gel. Şimdi buraya beyaz haricinde biriyle gidersen üzülüyor öncelikle. Ben mesela beyazla gittim, koydum. Bu ne veriyormuş? Bir tane pamuk topladı. <laughs> Bu otlattı, yün mü topladı? Aynen.
Hı.
Ee, yünü alıyorum buradan ama önüme almıyorum. Çünkü komünist bir dünyada yaşıyoruz.
Evet.
Depoya koyuyorum.
Ki, ki burada hiçbir şeye sahip değilsin.
<laughs> Ortak depo. Burada önümüzde hiçbir resource yok.
Ha?
Sadece şu şeyleri, diamondları alıyoruz önümüze. Ee, onun dışında bütün resource'ların hepsi ortada birikiyor. Depoda. Burası depo. Ee, ne zaman depoda üç tane resource olursa onu puana çevirme yöntemi var. Orasını anlatacağım.
Yine bunu buradan aldın. Sonra bunu depoya koydun.
Aldın bir tane. Depoya koydun. Bu beyazla gittiği için üzülmedi. Başka bir adamla gitseydin üzülürdü. Bu arada bunu yaparken beyazı oynattığım için beyaza bir tokenimi koydum.
Evet.
Bu direkt aksiyonun klasik kısmı yani. Kesinlikle yapılması gereken kısmı. Beyaza koydum tokenimi. Üzülecektiyse üzülecek, sevinecektiyse sevinecek ama beyazla gittiğim için üzülmüyor. Bir de bir token aldığım için buradan token progress kısmı var.
Burası üretim şeyi. Ne kadar katkı sağlamışsın dünyaya.
Evet, burada bir tane üretim yaptığım için bir ilerletiyorum. Ne zaman bu burayı geçerse iki puan artı bir diamond alıyor olacağım.
Hı.
Bu da böyle.
Puanlar da bire böyle otomatik koymuşsun da burada beşten başlıyor.
<clears throat> Ha. Ha, pardon.
Ya.
Evet, yanlış <laughs> oldu.
Ya. <laughs> İyi, iyi, iyi bir komünist değilsin.
Ezbere yaptım zaten, bakmadım. <laughs> Tamam ya.
Evet.
Şimdi ee, devam ediyorum lokasyonlardan. Aynı şekilde buradan devam, şuraya geçelim. Sarı. Buraya sarı adamla yani çiftçiyle gidersen üzülmüyor. Ama başka bir adamı tarlaya yollarsan üzülüyor. Yine sarıyı oynattığım için buraya koydum sarıya. Üzülmedi, o yüzden bunu değiştirmedim. Bir tane buğday toplamış oldum. Bu da bu kadar. Buğdayı da alıp hop ortaya koyuyoruz. Yani bu bu şekilde.
Başka bir üretim zaten, bir de şey var, balık var.
Üretim yeri, bir de balık var, kömür var. Balık, balıkçıyla gidersen üzülmüyor. Balıkçıyla gidersen iki kart çekiyorsun burada, birini alıyorsun, seçiyorsun. Ama diğerleriyle gidersen, mesela ben buraya kırmızıyla gittim.
Kırmızıyla gittiğim için bir üzülüyor. Kırmızıya tokenimi koyuyorum.
Bu balık olayı da çok şey aslında bence tematik olmuş. Burada altı tane kart var. Hani oltayı atıyorsun. Bu şey gibi değil yani diğerleri.
Tutamaya da biliyor.
Buraya gittin işte yok buğday aldın, yün aldın değil. Burada bakıyorsun.
Tutamayabilme ihtimalin var.
Aynen. Mesela sen neyle gittin? İşte kırmızı ablayla gittin.
Kırmızıyla gittim. Bir tane. Ha, tuttu.
Ha, bir tane balık aldın. Sonra bu burada kalıyor.
Ama maviyle gidecek olsaydım.
Maviyle gidip olsaydın iki taneye bakıyordun. İyi denk geldi zaten. Ee, sonra birini seçiyorsun.
Hmm, bak tutamayabilirdik.
Hem tutuyor iki balık hem de seviniyor.
Evet, aynen öyle.
Burada da şeyler var işte.
İki tane içinde üç tanesini de tutabiliyor, üç tanesini de tutamıyor. Bu arada bu üçü de çıkar da hani çıktı.
Yani.
Biliyorsun bu üçü de çıktı. Çeksen de yapamayacaksın bunu. Öyle bir pozisyon olduğunda bunların hepsini kart sıfırla diyor yani.
Evet.
Zaten altı kart var total.
Gerçi tam bir şey balık.
Evet, orası da öyle. Bir de şurası var. Maden eee, şey kömür toplamaya gittiğimiz yer.
Hmm.
Oraya da madenci adamımızla gidersek iki kömür çıkarıyor ve madenci üzülmüyor ama başka birini yollarsam tabii zor bir iş. Sadece bir tane kömür toplayabiliyor ve iki üzülüyor.
Çok üzülüyor bu.
Kırmızıyla gittim. Kırmızı tokenimi koydum. Mek mek eksiye düştü.
Evet.
Yani iki birden üzülüyor. O biraz değişik. Şurası var. Burası çalışma kampı diye geçiyor. Buraya kimi gönderirsen gönder. İki üzülüyor. Çok çalışıyor çünkü.
Çok çalışıyor çünkü.
Ama her bir resource'tan bir tane kömür hariç. Her birinden bir tanesinden alıyor. Oraya gidince buradan tabii bayağı bıt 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 üç adım birden atmış oluyorsun bayağı.
Evet.
İlerlemiş oluyorsun.
Ama ama çok üzülüyor.
Ama üzülüyor, evet.
Evet.
Bunlar genel bir şey toplama mekanları. Ee, şurada topladıklarımızı kullanarak bir şeyler yapabiliyoruz. Örneğin top, burada topladığından bir tanesini kasaya geri iade et diyor. Birinin modunu arttır, birinin modunu düşür.
Hı hı.
Burada direkt mesela ben gittiğim yerlere, şuraya gitmişim daha önce, bunu arttırırım. İşte Nezih buraya gitmiş diye onunkini düşürürüm falan gibi şeyler yapabiliyorum.
Hmm. Öyle mi ya böyle?
Nerede pislik orada ben.
<laughs>
<laughs> Şimdi bir de şey var. Ee, buradan yine bir resource'u kasaya geri iade et. Onun yerine bir şey al. Diamond al. Bunun tam tersi de yapılabiliyor. Bir diamond ver. Buraya bir resource ekle kasadan.
Çünkü burada resource ekleme mantığı da üçe ulaştığında hemen bir tanesini şuraya.
Evet. Ne zaman oradaki resource'lar üçe ulaşınca vup o resource'ların bir tanesini buraya kaydırıyorsun. Kalanını atıyorsun. Altında yazan puanı alıyorsun. Yani aslında buraya bir iki resource eklemek değil de önemli olan üçüncüsünü ekleyip de şu puanı almak güzel oluyor.
Hmm, çok mu iyi biliyorsun sen bu oyunu?
<laughs> Göreceğiz şimdi iyi mi biliyorum nasıl biliyorum.
<laughs>
Burası da böyle depo.
Hmm.
Ee, gelelim şu uzay çalışmalarının yapıldığı yere. Orası da kim giderse ne o?
Uzay çalışmaları değil ya. Bu düşen roket işte.
Aa.
Dedik ki sana tematik Krasnaya Zarya.
Ama space dur. Oranın adı ne?
Spaceship harbi ya.
Uzayça götünden tema uyduruyorsun. Sana bunu anlattık.
Ben orada çalışma yapıyorlar.
En başında yaşanılabilir bir geze... La düşmüş düşmüş roket.
Tamam. Düşmüş. O zaman buradan niye resource çıkıyor?
E, roket düşmüş, içinden şey yapıyorsun işte.
Ha.
Enkazdan resource arıyorsun. Ama sen çalışma yap.
Tamam. Tamam, ben çalışma yaptırıyorum. Şimdi bir oraya kimle gidersen git direkt bir üzülüyor. Sabah gidemiyorsun.
Sabahın köründe gidemiyorsun.
Gidince bir tane kart çekiyorsun. Neler var? Mık mesela herhangi bir resource var. Herhangi bir resource artı bir diamond çıkıyor. Hop, hiçbir şey çıkmaya da biliyor.
Bulamıyorsun.
Aynen. Bu şey yün, balık.
Öyle işte.
Yani bunlar bak iki tane.
Orada şansın çok. on ikide on ikiden on kartında illa bir şey çıkıyor.
İki tane çıkmıyor. Evet.
Tabi uzay çalışmaları şey.
Buranın bir şeyi var.
<laughs>
<laughs> Buranın bir detayı var. Uzay çalışmaları yaparak kazandığın ürünleri şuradaki track'te ilerletemiyorsun.
Evet, çünkü burası üretim değil.
Yani üretim yapmadığın için
Üretim bu. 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 Bir de bu üretim.
kömür. Evet.
Bu da üretim.
Burası da üretim.
Bura, bura zor üretim.
Yani karttan çıkanları evet.
Burada yani dünyadan gelen konserve şeyleri buluyorsun burada.
Aynen öyle. Şimdi gelelim. Başka neresi var?
Şura var. Kilisemsi bir şey.
Kilise değil o. Sovyetlerin şeyi, sarayı. Burada saray yaptırıyorlar.
Hmm, sa Oo.
<laughs> Tabii yani ne hangi ülkeye giderseler, hangi gezegene giderseler gitsinler bir saray olması lazım.
Tam bizim kafa ya bu.
Burada saraya destekte bulunuyorsun. Buraya sabah gidemiyorsun, evet.
Saraya sabahın köründe gidemiyormuşsun bir de öyle bir şey.
Destek dediğimde şöyle e, diamond koyuyorsun oraya, şuraya gittiğinde. E, bu arada buraya gittiğinde kimle gidersen git o kişi bir seviniyor, modu iyileşiyor. Bir de kırmızının da modu bir iyileşiyor.
Nasıl ya?
Öyle yazıyor.
O herkes seviniyor mu oraya gidince?
Yani gittiğin kişi seviniyor, artı kırmızı da bir seviniyor. Bak, both the visiting worker and the commis commissar gain one mood demiş.
Hmm, herkes herkesin sevindiği bir yer saray demek.
Aynen. Herkes değil yani. Yani evet. İki kişi birden seviniyor yani. Bir de şuraya gelelim.
Ama şey ha
Kırmızıyla gidersen, kırmızı hariç biriyle gidersen seviniyor, bak zaten orada yazıyor.
evet, kırmızı sevinmiyor.
Kırmızı da zaten bir seviniyor her türlü. Kırmızı hariç biriyle gidersen.
O zaman kırmızıya gidersen bir şey olmuyor yani, birbirini götürüyor.
Ee, evet gibi yani.
Ya
Ben anlamadım. Yo, kırmızı her türlü bir seviniyor ya. Niye öyle diyorsun?
iyi de
Üzülüyor demiyor ki orada.
bu ne demek?
Kırmızı hariç biriyle gidersen bir seviniyor.
Hı hı.
Kırm sonra bunlarla gidersen kırmızı da bir seviniyor.
Sonuç olarak ben kırmızıyla gidersem ne oluyor?
Kırmızıyla gidersen bir tane seviniyorsun.
Tamam.
Değil mi? Yo, bence hiç sevinmiyorsun. Aa, şu an anlayamadım.
Rulebook'a bakalım.
Böyle bir bilgi yok.
Var var.
Hmm.
Ne diyor?
<laughs> Çok uzun baktım değil mi? Ya sadece şey diyor işte, visiting worker ve komiser both gain one mood demiş.
Tamam, sonra ne diyor?
Aa, sen bayağı ezbere biliyorsun ha bunu. <laughs> Komiser gains no mood when visiting the palace of the Soviets demiş. Evet. Yani o zaman kazanmıyor hakikaten.
Ya ben komünistim kızım ben.
Vay be. Tamam, onun işi o.
Seni sınava aldım.
Modu falan.
Bakalım komünizmi ne kadar benimsemişsin <laughs> diye.
Evet, şimdi hmm, orası da öyle.
Evet.
Buraya neden diamond koyuyoruz?
Sonuç olarak kırmızıyla gidince bir şey kazanmıyor.
Kazanmıyor. Girme dibime ya, ne yapıyorsun?
Tamam.
Şimdi
Evet.
dur, şurayı anlatacağım.
Hı.
Buraya diamond niye koyuyoruz? Oyunun sonunda, iki günün sonunda en çok diamond, yani en çok bu saraya katkıda bulunan insan dört puan.
Saraya orada para veriyorsun.
İkinci insan iki puan alıyor.
Diamond veriyorsun saraya.
Diamond veriyorsun, evet, şunları veriyorsun.
Saraya bağış yapıyorsun.
Yani şuraya koyuyorum ben işte pembe oyuncuyu
Tamam işte burada I B A N verilmiş, bağış yapıyorsun işte.
gibi, evet.
Aynen öyle.
Geldik şuraya. Burası idari yönetimin bulunduğu bir <laughs> bina. Buraya bürokratla girince ne?
Ne yazıyor orada? Lan M H P yazıyor.
Aa, yok be.
Bak işte bak M H P.
Aa, harbi ama yok ya, bu H değil, bu Rus harfi. Var ya şöyle N.
Hmm, ters N, ters N I okunuyordu herhalde.
Ters N. <laughs> Ortalığı karıştırma, dur.
<laughs>
M I P yazıyormuş o zaman. Bürokratla gidersen bir e, diamond kazanıyorsun. Diğer renkteki kişilerle gidersen bürokrat bir seviniyor. Bir de bir kişinin şeyini, şu tokenini, başkasınınkini başka bir yere aktarıyorsun.
Başkasınınki.
Bunu yaparken de buraya gittiğin işçiyi kullanmıyorsun. Mesela ben buraya siyahla gittim. Siyahtan token alamam veya siyaha token koyamam. Bu da bir detay.
Hmm.
Başka ne kaldı göstermediğim?
Hem başka işçinin hem de başkasının diskini değiştiriyorsun.
Evet, aynen öyle. Bir de burası var.
İşte
Burası da mutfak. Buraya sadece lunch zamanı gidilebiliyor.
he, yeme olan.
Buraya giden modu yiyor. Tabii modu bir yerine geliyor yiyince.
Yiyor. Öğlenleri yemeğe gidiyorsun.
<clears throat> Aynen.
Bir de en son bura.
Burası da baraka. Burada uyumaya gidiliyor. Sadece gece gidilebiliyor. Giden uyuyor, modu bir yerine geliyor. Bu şekilde.
Hmm.
Oyunun sonunda en çok puana sahip olan kazanıyor. Başka?
Puan da zaten e, üreterek ve işçilerin mutluluk, işçileri mutlu ederek.
Moduna göre kazanılıyor. Aynen.
Yani bu dünyada
Birinci roundun sonunda hepsinin üstünden tek tek geçiyor olacağız. Mesela şöyle yapalım. Örnekler. Al sana örnek.
Bak gel buraya. Mesela birinci roundun sonunda bu ben burada fazla olduğum için ben iki puan alıyorum. Sonra işte burada tek ben olduğum için iki puan alıyorum. Burada eşitlik olduğumuz için e, ikimiz de birer puan alıyoruz. Buraya kimse gitmemiş. Burada sadece sen varsın, o yüzden sen eksi bir alıyorsun gibi gibi. Böyle tek tek bunun üstünden geçeceğiz.
Hmm.
İkinci roundun sonunda da geçeceğiz. Daha sonra her iki diamond bir puan edecek oyunun en sonunda. Bir de şuradaki en çok saraya katkıyı sağlayana dört puanı vereceğiz. Kalanına da iki puanı vereceğiz. Ve oyunu sonlandıracağız. Bu kadar.
Evet. Güzel. O zaman oyundaki şöyle bir gram resource var.
Hepsini başa çeviriyorum.
Bak komüniste az var ama öz.
Az ve öz.
Evet. O zaman oyunu oynayalım bakalım.
Evet.
Hangimiz daha komünist?
Evet, ben başa çeviriyorum. Gel.